Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Granny Chapter 2'yu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kaçamadıydı. Granny bizi ahtapot'u yem ettiydi. Bu sefer kaçacağız. Normal modda oynayacağım. Yine hiçbir şey bilmiyorum. Çalışmadan geldim dersime. Ama yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalışacağım. Şu anda görüş loading ekranı bir açılsın. Şu anda bizimki kalkıyor. Kalkacağım hacı. Evet arkadaşlar, orada burnum tıkalı, biraz sesim garip gelirse kusura bakmayın. Kalktık şu an. Açalım. Biraz en azından daha iyi kaçmayı falan öğrendim diyeyim size. Granny falan gelmeden hemen yukarı çıkmalıyız da. Kontroller bunun. Ya öf be dede. Bir kere de gelmiş yanıma. Dede kadar başına taş düşsün. Evet, orada mı? Orada biraz ses. <gasps> Allah belanı vermesin lan. Kalbime indirdin dede. Daha hiçbir bok yapmadan direkt çat diye kafayı vurulur mu lan? Allah Allah. Tövbe tövbe. Scream gibi atladım. Jump scream. Evet, ikinci kere doğduk. Ama ya bu sefer kaybetmek istemiyorum. Daha fazla böyle videoların için devamı için bir like atıp bir de kanala abone olur musunuz arkadaşlar? Lütfen. Gelişmek istiyoruz. Hadi hadi hadi. Şu kamerayı nasıl indireceğim? Tıklanmadı. Ne oluyor? Bu bizi görüyor mu? Kamera odası nerede? Bilinmiyor. Her neyse. Onu geçemedim ya. Dede. Dede yok. Dede ağzına sıçacağım ama he bu sefer. Lan in in. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Dokunmayın fena olurum. Bir altına. Hop tamam. Girdim. Oğlum dede buraya kadar geliyor muydu ya? Keşke easy modda oynasaydım. Ben bilmiyordum. Hadi çok bakalım dedecik. Aa, anahtar var. Onu nasıl alacağım ben? Bilmem ki. Nasıl alabilirim? Onu bayıltmamız gerekiyor. Neyle bayıltacağız? Silah mı var? Evet, şu anda çıktım ama gitmemiş de olabilir. Sesimizi duyma. Dede yine korktum ben, öldüm. Ha, gidiyor tamam bizim eleman. Dede sanırım kulakları sağırmış bildiğim kadarıyla. Burası neresi? Ha, bakın burada çivili bir tane şey var. Buraya ama idam edebilir miyiz ki? Çat diyor. Sanırım ses yaptık. Dede gelecek buraya. Ya Granny nerede? Ağzını sıçayım ama ha. Ya niye ben onu kapattım ki salak gibi? Hata bende. Evet. Day 3. Yine bir El Fatiha okuyacağını sanırım arkamızdan. Acaba sanırım ben hemen şimdiden söyleyeyim. Acaba bu seferki finisher diyorum ya, alışkanlık. Bu seferki ölüm ekranımız ne olacak? Altıpıda yem verdiydi. Bu sefer de herhalde gidecek bizi. Bilmem ki ne yapacak? Camdan aşağı mı fırlatıp atacak? Keşke öyle bir şey yapsa. Şu an devam ediyoruz. Ama bunlar buradan gitmediği sürece ben hiçbir şey yapamam ki.
Bakalım. Dede falan burada mı? Dede bak şurada olabilir. Heh. Allah'ıma yarabbim şükür yok ama dede şurada olabilir arkadaş. Tamam, burada da yokmuş. Buna orada ses duyamıyorum. Glass fruit diyor. Bu ne işimize yarayacak? Dede gördü. Arkamda şu anda bir tane psikopat manyak dedecik var. Dedeciğim. Aa, Granny abi. Teyze diyeceğim abi dedim. Hadi gel sen de bir iki biraz böyle turlayalım. Canım sıkıldı ya. Granny ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor ya? Bana da anlatsana biraz. Evet, bana da anlat ya biraz. Aa, orada bir tane resim parçası bulduk. Güzel oldu bu ama ne yapacağız? Aa, o helikopter kaçışı için lazım olacaktı. Önceki Granny'de bunlar ekstra bir can daha alabiliyorduk. Böyle bir sohbeti var mı? Gitsin bir eleman. Burada bir şey mi var be? Aa, onun anahtar mı bu, yeşil bir tane? Biraz daha gitmesini bekliyorum, hemen kalkıyorum. Tamam. Çocuğum ben şunu şöyle kapatacağım ki hiç kimse lan oğlum çat. Nasıl açacağız bunu? Bunu nasıl açacağız? Evet. Bir şey mi lazım? İttiremiyorum. Bunu atarsam lan ne yapacağımı bilmiyorum. Evin içinde mal gibi geziniyorum. Şu anda çıktım ama inşallah yoktur bizim Granny teyze. Evet. Şunlara bakalım. O bir şey daha buldum. Bant. Helikopterle kaçacağız. Helikopterle kaçmak için alt taraf var. Her neyse. Burada ne var? Ama buraları gıcırdıyor olabilir o arada. Ses de açık değil. Arkamdan biri gelirse yeminle çığlığı basarım arkadaşlar. Orada sesinizi kısın ya, zaten yazı eklerim çığlığı basmadan önce. Et var çocuk için. Çocuğu öldürmeye gerek yok. Ama oradan bir şey alabiliyorduk. Öyle biliyorum yani. Aa, vazoyu mu düşürmüşüm ben? Ağzını... Öf be ya. Son kaç gün var? Bari ben Granny falan trolleyeyim biraz. Daha 4'teyiz. Çok iyi iyi. Video 5 dakika bile olmuş. Ne ara olduğunu anlamadım. Evet, şu an devam ediyoruz. Ben fena gribi kapmışım ha. Korona değilim ha. Şimdiden söyleyeyim de. Bir dakika korona yazmayın yorumlara. Korona olsam ateş de olurdu. Bu ne? Aa! Aç. Aynen ha, Crow var. Lan bir an açabileceğimi zannettim. Crowbar ya. Hala ben bilmiyorum ya şu kaçış mı? Lamba mı bu? Aynet Hunter yok. Lan bu odada bayağı şey varmış. Hadi bakalım çıkıyorum. Dede orada olabilir dediydim. Topuk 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 topuk. Biz yokuz, biz yokuz, biz yokuz. Tamam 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 tamam, aldık aldık. Şimdi gelecek bakıncık yine hemen gidecek. 5 dakika 59 saniyedeyiz. Orada karantina günler nasıl geçiyor ya? Hiç sormuyorum, hal hatır.
Peki dede o anahtarı bana verir misin? Ay ya da dede uyurken de alabiliriz de dede ne zaman uyuyacak? Bu ne? Ha tamam. Okey. Resme devam edelim. Çıktık şu an. Lay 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 lay. Dedecik. Tatlı dedeciğim. Dedem. Hadi her neyse. Gittin mi? Eline koluna sağlık buraya geldin. İki turlattın bize hallettir sordun. Bu ne? Fuse mu? Ne fuse lan? Door lock. Lock. İngilizce sıfır ya. Olmaz ki bu kadar. Evet şu anlık bakıyoruz. Bizi görmedi görmedi. Tamam iyi iyi. Dede üst kata gittiğine göre uyuyabilir mi? Yok. Dede uyuyor de şurada uyuyor. Bari ben de şuralara bakayım. Hazır görünen saklanma yeri. Burada ne var? Çocuk adam aynen safe key. Yani her bir bokta bir şey istiyor. Hiçbirinin de yerini bilmiyorum ya. Sıkıntı o zaten. Lan bir şey sorsa bilmiyorum. Yok bir şey. Şimdi Granny gelecek. Sıçacağım altıma. Bir tane. Aa dur. O ne? Levye mi? Bunda ne yapacağız? Ha dur şunu da açabilir miyiz? Buna da safe key. Anahtar diyor oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Buranın falan olmasın. İyi. Heh. Bak da şurayı kapatırsak kaçabileceğiz. Bunu neyle kapatacağız? Bu ne? İşte şurayı neyle kapatacağız? Öf be ya çok zor bu da. Burayı açmakta. Her neyse. Granny Granny. Gel kim ol bak. Aa vurdu bir tane kafaya bastığında. Granny ona sen ne yaptın lan? Kimin ağzına sopayı sokup çıkarttın da bu kadar kanlı oldu? Aa bu son gündük. Aa day 5 son gün. Her neyse yine bir o zaman finish ekranını görelim. Senin reklam. Evet yine aynı ekran devam ediyoruz. Bakıyoruz. Hadi çocuğum kalk zaten öleceğim gideceğim. Bari ben de yapabildiğimin en iyisini yaparım. Yine bir de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 200 abone olunca Brawl Stars hesabım var benim bir tane. Hatta 12.000 kupayı yaklaştırıyor buna. O olunca vallahi baya baya çekilişi veriyorum size 200 abone. O yüzden ben hemen 200 abone yapıyorum. Bu ne? Bot key. Aa botun anahtarını bulduk. Aşağı katı değil mi bot? İyi dede. Dede. Dede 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 dede. Evet dedecik. Dedek. Bu. Hadi inşallah geleceksin. Ya da görmedi beni. Görmediyse daha iyi. Öf, bakalım biraz bekleyelim de sesi de açmıyorum ya. Sessiz oynamak da zevksiz oluyor da ama her neyse. Videolarımın arkasına müzik eklesem mi diye düşünüyorum da. Böyle sıkılır mısın? Yok hayır aslında müzikle sıkılmazsın. Hani ben bir aşağı ineyim bakalım. Aşağı nereden iniliyordu? Yani ne kadar da botmuşum ya. Olmaz ki bu kadar. Nereden iniyordu aşağı? Buradan mı? Granny'nin G'sini bilmiyorum. Hala oynuyorum. Oğlum. Ben şuradan iniyor. Sahi. Aç kapıyı.
Tamam iyi. Ama ya Granny'nin evi bayağı büyümüş ya. Hadi öbür ev biraz küçüktü de. Bunun anahtarını nereden çalıştıracağız? Bu ne? Bu. Bot. Plank. Benzin diyecek. Gasolin evet. Takılı. Bot suyu. Oğlum bu ne lan? Bir şey anladıysan Suriyeli olayım. 9.45 9.6 her neyse. Her neyse o zaman ben ölüm bir şöyle yine. Ama yine aynı finish ekranı yapmak ki videonun bir tadı kalmasın. Yön duygumu kaybettim. Evet şu anda çıkıyoruz üst kata. Evet. Dede. Hadi gelin sizi bekliyorum. Dede uyuyor mu? Uyuyorsan bari anahtarını alayım. Dede uyuyor bazen ama nadir. Aa. Eline sağlık dedecek. Peki şimdi beni nereye? Nasıl öldüreceğiniz yine attı bu deyim etmeyin bakalım. Şöyle. Ses full diyor. Ya aha. Tabutu sıkıştırıyorlar bizi. Hadi hadi hayır yapma. Gözünü seveyim. Ah. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça